Yine bir squad ve yine bir Squad Buster Shelly videosuyla birlikte hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squad Buster Shelly ile kupa kasıyoruz. Ne diyeyim? Kupa kasıyoruz. Şimdi
Let's go get him.
Minecraft videosu da çekeceğim. Ya 5 kap. No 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 no. No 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 no. Şu an var ya bilgisayar odamdayım, yani odamdayım. Yemin ediyorum var ya. Şu an klavyem hazırda. Yani önümde bildiğiniz klavyem var. Eğer bir sıkıntı olursa zaten geçen videodandır şeyim. Sinirliyim de bak, internet gitme. Gitme. Gebeş kaplumbağa. Ne oldu lan? Ha? Ha? Gel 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 gel. Şeli gel. Gel gel gel. Gel hadi gel, 8 güçlüyüm, hadi gel. Hadi gel şimdi gel bebe. Gerçekten gittin Squad Buster Shelly'yi mi öldün kanka? E benim ya. Vurma. Vurma.
Let's go get him.
İstanbul ve Sivasspor'un şeyi varmış. İstanbul Sivasspor'un maçı varmış. Antalya Adana Demirspor'un varmış. Maçlar. 5'te ve 8'de varmış. İnternet yok, internet, internet. Bir de modemin yanındayım, internet yok ama. Gel lan. Gel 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 gel. Gel korkma gel. Acımayacak, acımayacak. <laughs> Acımayacak, acımayacak. Hadi hadi hadi. Neyse ben bunu salacağım. Brock alır onu. Aldı bak. Ne dedim ben? Ne dedim ben?
Bana bere ortam, emanet el sağlam sigortam, rahat ol toprağım. Hiçbir şey olmaz, bunlar çöp ve hiçbir şey yapamaz. Para vere ortam, emanet el sağlam sigortam, rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. Emanet dediğin erkek adam dediğin hiçbir şeyden korkmaz. Bir dakika. Oha ya. Ne? Bu nasıl bir mutasyon? Ya oğlum Colt'a çok fena mutasyon vermişsiniz, bana ne? Emanette el sağlam sigortam, rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. Erkek adam dediğin hiçbir şeyden korkmaz. Ne oldu lan? Squad Buster Shelly adına bu. Sağ sağ sol sol. Senin vereceğin. Oh man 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 man. Ben de bunun hiper şarjı varmış. Bana niye anlatmıyorsunuz arkadaşlar? Şu an 3 tane masamda 3 tane şey var, bilgisayar var. 3 tane de şey var, klavye var. Normalde 2 tane klavye kullanıyorum ya bir tane klavye kullanıyorum ama of, çok iyiymiş lan bu. Emanet de el sağlam sigortam. Açın lan yolu. Yolu açın. Açın yolu. Ay bok yedik. Açın lan yolu. Haydi. Emanet de el sağlam sigortam, rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. Çok iyiymiş bu arada bunun şey hiper şarjı. Hiper. Hiper şarj. Emanet dediğim. Gel. Gel. Gel lan buraya. Geber. Ananın. Tonla vurdu adam ya. Tonla vurdu ya. Orospu. Tövbe tövbe.
Süper Lig bölümünde daha fazlasına bakın. İstanbul Sivasspor, Antalya Spor, Adana Demirspor. Maçlar böyle. Onu nasıl öldürdüm ben lan? Adol toprağım hiçbir şey olmaz emanet. Kimseden korkmaz. Şöyle hırsızlıklarımızı yapalım ya. Şey, yakışıklı Colt yani. Bu yakışıklı koltuğun en güzel kısmı bence benim için şu yukarıdan baktığında koltuğun şeyinin gözükmesinin şeyi işte. Nerede lan be? Oh man, you man, okay. Okay man. Oha! Yavaş öküz. Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo. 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 Tamam. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay.